Ve merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çizim yapıyoruz. Şöyle yeni boyama kalemi aldım sizler için. Şöyle bunu boyayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Süper bir beğeni bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Oh! Şöyle başlatalım. Hazır olun. O yüzden kapattım videoyu. Şimdi başlıyorum. Bir kırmızı seçeceğim. Bir yeşil seçeceğim. Kırmızı, yeşil, siyah. Siyah, mavi. Ee, sarı, sarı gitmez onun yanına ya. Neyse. Başlayalım. Anan. Düşürdük. Hadi ya. Ha. Şimdi yapıyoruz. Şöyle ilk, ilk şuradan başlayalım. Çay ocağına gitti moroleti muzlu. Muzlu kamerci şirketi karpuzlu. Yanında çok iyi gidiyor fıstık tuzlu. Pepetteki kısmın ismi şu şu. Oldu senin aşkından gözlerim şaşı. Köpeğim oldun gel bana kuçu kuçu. <laughs> Oroleti muzlu. Niye? Bunu yapanlar beğensin. Yoruma yaz. Arkadaşlar bu arada her attığınız yorumları ben görmüyorum. Yani bakmıyorum. Ama yorum siz atın, ben yorum istiyorum. Ama bakıyorum arada bir. Haftada bir bakıyorum. Bu arada bütün yorumlar ge- hani geliyor ya. O yüzden bütün yorumlara bakıyorum. Bazen sınıf arkadaşlarım çıkıyor. Onlara da buradan selamlar. Onlara da buradan selamlar. İzleyen herkese buradan selamlar. Şöyle Şimşek McQueen boyuyoruz. Aa, kırmızı olurdu. Ama ben rastgele boyuyorum. Kafama göre boyuyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kafama göre boyuyorum. Aslında böyle kafaya göre boyanmaz ama ben boyadım.
Sü. Şu an Yusuf evde. Onu gösteremiyorum maalesef. İsterseniz gösterebilirim. Onu çağırıp gösterebilirim. Yusuf'u çağırıyorum o zaman. Tamam. Durun. Videoyu kapatayım da. Artık isterse. Utanıyor, istemiyor. Ama bu Yusuf'suz da geçecek. Bütün videolarımız zaten Yusuf'suz geçiyor. Halen de Yusuf istemiyor. Ne alaka kardeşim? Bin kere dedim gel video çekelim, gel video çekelim. Brawl Stars, Roblox. Bu arada bütün hesaplarımı gösterdim. Brawl Stars, Roblox. Gösterdim. Siz niye şey yapmadınız? İstek attınız mı? İstek attıysanız bu yoruma yazın. Başka yorumlara yazmayın ama. Yani hani başka videoların yorumlarına yazmayın. Bu videonun yorumuna yazın. Bu arada ben geçen canlı yayın açtım. Siz siz niye bakmadınız? Ben geçen canlı yayın açtım. Siz bakmadınız. Yusuf'la beraberdik. Şöyle e, bu videodan az sonra, bir saat sonra kitap okuyacağız. Artık dinleyen olursa, dinlemeyen de izlemesin. Canı sağ olsun. Dinlemeyenin de canı sağ olsun. Bu arada siz hiçbir şekil göremiyorsunuz. Ben sizi buradan anlıyorum. Ben sizi çok iyi anlıyorum. Ne oldu lan buruma? Bu ne oldu? <laughs> Ha lan? Şeymiş. Tıraş oldum. Şuraları biraz aldım. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Kanalımı değerlendirmeye çalışıyorum. Ben o e, öbür kanallar gibi hani kanalımı silmeyeceğim. Ben eminim ki bu kanalı silmeyeceğim. Yapmayacağım hiçbir şey. Ben bu kanalı silmeyle alakalı hiçbir şey yapmayacağım. Yusuf istedi. Ben de hayır dedim. Zorladım. Silmeye kalktı. Oğlum Yusuf, o zaman ben Çınar Çınar yapayım. O zaman ben Çınar yapayım yani. Çınar ve Yusuf olursa Yusuf neden video çekmiyor? Neden şey yapmıyor? O zaman Yusuf adını sileyim, Çınar. Çınar yapayım. Ama yapmayacağım. Hayır. Mesela mesela yani diyorum. Mesela diyorum hani.
Mesela yani hani öyle şekil diyorum evet. Ama yani ilk aklıma getirdiği zaman niye lan dedim. Dedi, dedi ki kanka ben işte bu, bu kanaldan bıktım dedi. elli abone olduk dedi. Anlatmak da istemiyorum şu anda. Niye lan dedim. Ondan sonra kanka ben takipçilerime gıcık oluyorum dedi. Bak takipçilerime gıcık oluyorum. Lan dedik ananı avradını. Ondan sonra sövdüm sövdüm sövdüm. Ondan sonra bir geldim. Bir daha bir daha anlattım. Dedim ki kanka sen bu YouTube kanalını niye sileceksin dedi. Takipçilerin ne yapıyor sana dedim. Ne zararı var dedim. Her hafta her hafta. Bir hafta. Bak bir hafta. Bir hafta sonra biz bütün yorumlara bakıyoruz. Kanka çok güzel olmuş. Kanka bu editlenmiş. Bunun neresi kötü olabilir ya? Yani bunun neresi kötü olabilir? Kanka silelim dedi. Silmezsen ben sileceğim dedi. Ama tabii ki de öyle bir şey olmayacak. Sildirtmeyeceğim. Derdini onu da anlamadım. Ama yani bu kanal silinmeyecek. O kadar elli aboneye ulaştık lan. Sen hala neyin şakasını yapıyorsun dayı? elli aboneye ulaştık, kanalı silelim. Hayda dedik ananı avradını. Dedim ananı avradını. Ondan sonra dedi ki işte kanka böyle olursa ben ben mecbur bunu sileceğim. Kanka senin yani senin mi bu kanalda? Ben bu kanalı açtım. Senin üzerine de yaptım. Bak senin üzerine yaptım. Senin üzerine yaptım. Anam. Senin üzerine yaptım ben ya. O kadar senin üzerine yaptım. Oğlum keşke Çınar yapsaydım lan. Böyle olacağını bilseydim. Çınar yapsaydım. Çınar. Çınar yapsaydım ya kanalı. Boşuna mı yaptım? Kendi isteğiyle yaptı. Şimdi de enayi gelip diyor ki bana bu kanalı silelim. Hayda. Arkadaşlar böyle dediğime bakmayın. Çok özür dilerim ama bunları anlatmak zorundaydım. Yusuf'u sevmeyin bir daha. O kadar emek verdik. Değil mi lan? Değil mi oğlum? Biz o kadar emek verdik gittik. Videolar çektik. Bak iki yüz doksan dokuz videomuz var. Kanal şey. İkinci kanalımız da var. Onu da gösteririm. Tamam mı? Onu da gösteririm. Onu da göstereceğim.
Onu canlı yayın başlatarak göstereceğim. Bu arada benim dinlediğim şarkılar ne biliyor musun? Bilemedim hangi yüzüne konuşacağım. Bir, iki. Göremezler canım göremezler. Üç. Yana yana. Dört. Boş mezar görünce içtiniz. Anlamadım ki ne içtiniz. Anlamadım ki ne içtiniz yazın zaten çıkar. Bu benim gördüğüm yani dinlediğim şeyleri siz dinlemeyin. Yani dinlemek istiyorsanız dinleyin. Ama yani o kadar da dinlemeyin. Çok <laughs> bağımlılık yapıyor. Öyle güzel şarkı ki. Boş mezar görünce içtiniz. Boş mezar görünce içtiniz. Bugün de geldik mahalleye. Anlamadım ki ne içtiniz. Bro. Bir daha böyle şey derse canım sıkılırsa döveceğim. Döveceğim yemin ederim. Oğlum nasıl lan? Oğlum o kadar elli aboneye ulaştık amına. O kadar elli aboneye ulaştık. Bir de diyor ki mini mini mini. Tövbe yarabbim tövbe tövbe. YouTube kanalımızı silelim. Oğlum zaten ben de istesem bu kanalı çoktan silerdim. O demeden silerdim. Ben niye bu boşuna açtım lan? Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, YouTube kanalımı Çınar yaparsam oraya short videosunu ekleyeceğim. Ama şu anda Çınar yapmadım. Hayır hayır. Short videosu gelince, öyle bir short videosu gelince. Ne uğraşıyorum lan ben? Ben istemiyorum böyle bir şey. Bu arada bunun hakkında da şeyler konuşacağım. Haberiniz olsun. Çok şey konuşacağım. Yusuf'u karşıma alacağım. İster kavga etsin, ister sövsün. Onu ikna bile etmeyeceğim. Bir daha bu soruyu derse dövülür, demezse silmeyelim diyeceğim. Derdin ne lan? Oğlum bak derdi var. Bunun bir derdi var ki bana böyle yapıyor. Okuldan mı dediler de lan böyle, ne bileyim böyle söyledi.
Oğlum bak bir şeyim, bir şeyim var mı da bana böyle söylüyorsun, YouTube kanalını silelim milelim. Anlamadım diyorum. Durduk yere niye siliyoruz ki biz diyorum. YouTube kanalımız çok güzel diyorum. elli aboneye alıştık diyorum. Ya oğlum ne günler geçirdik ya bu kanalda. O eski günleri de açacağım. Oğlum bir aboneydik lan. Bir abone, bir abone. <laughs> Bir aboneydik. <laughs> Biz o zaman neyin hayalini kuruyorduk biliyor musun? Plaket hayal, hayalini kuruyorduk. Plaketimiz gelecek. Şöyle olacak, böyle olacak. Of. Neler kuruyorduk vallahi hayalimiz. Hayalimiz o zaman YouTube kanalıyla büyüktü. Ama şimdi tam taslak. Tam sopalık. Tam sopalık bunlar. Bunu izleyen anlasın. Benim serviste bir kız var. Şey kız demişim, erkek var. Sınıfta demiş, serviste. Erkek var. Lan erkeğe böyle bakıyorum. Oğlum sen cin misin diyorum. Ne anlat lan, ne anlatıyorsun bu abi diyor. Sen niye öyle bakıyorsun şeytan gibi, cin gibi. Tövbe yarabbim, tövbe tövbe dedim. Senin anan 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 dedim. Bu kadar olsun ya. Yoruldum. Bacaklarım, sizin için bacaklarımı kopardım. Bu arada bütün yorum atanları görüyorum buradan. Canlı yayın açacağım ve canlı sohbet açacağım. Lan canlı yayın açtım. Yusuf gitti. Mal gibi. Lan gitti. Ortak kullanıyoruz hesabı. Gitti canlı yayını kapattı. O sırada bir patakladım onu. Uy. Ağlamaz mı bir de? Uy. Uy. Görüşürüz. Uy. Uy.